yetmiş yedinci Bölüm İman ve Nifak. Bilmelisin ki imanın kemali Allahu Teala'nın birliğini ve peygamberlerin getirdiklerini tasdik etmek ve bunlara ilave olarak salih amel işlemek ile elde edilir. Nitekim Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Müminler ancak Allah'a ve Resulüne iman eden, ondan sonra asla şüpheye düşmeyen, Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla savaşanlardır. İşte doğrular ancak onlardır. Yine Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. İyilik yüzlerinizi doğu ve batı tarafına çevirmeniz değildir. Asıl iyilik o kimsenin yaptığıdır ki Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara, peygamberlere inanır, Allah'ın rızasını gözeterek yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere ve kölelere sevdiği maldan harcar, namaz kılar, zekat verir. Antlaşma yaptığı zaman sözlerini yerine getirir. Sıkıntı, hastalık ve savaş zamanlarında sabreder. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu iman edenlerle ilgili olarak ahde vefa, sıkıntılara sabır gibi yirmiye yakın şart saydıktan sonra şöyle buyurur. İşte doğru olanlar bu vasıfları taşıyanlardır. Muttakiler ancak onlardır. Yine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey iman edenler! Size meclislerde yer açın denilince yer açın ki Allah da size genişlik versin. Size kalkın denilince de kalkın ki Allah sizden inananları ve kendilerine ilim verilenleri derecelerle yükseltsin. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ne oluyor size ki Allah yolunda harcamıyorsunuz? Halbuki göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Elbette içinizden fetihten önce harcayan ve savaşanlar daha sonra harcayıp savaşanlara eşit değildir. Onların derecesi sonradan infak eden ve savaşanlardan daha yüksektir. Bununla beraber Allah hepsine de en güzel olanını vaat etmiştir. Allah'ın yaptıklarınızdan haberi vardır. Onlar Allah katında derece derecedirler. Allah onların yaptıklarını görmektedir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İman çıplaktır. Onun elbisesi ise takvadır. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İman yetmiş küsür şubedir. En aşağı derecesi yolda eza veren şeyi gidermektir. Bütün bu ayet ve hadisler imanın kemalinin amellerle ilişkili olduğunu gösteriyor. Fakat amellerin nifak ve gizli şirkle ilişkisine gelecek olursak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Şu dört haslet kimde bulunursa halis münafıktır. Namaz kılsa, oruç tutsa ve mümin olduğunu iddia etse bile. Birincisi, konuştuğu zaman yalan söyler. İkincisi, vaat ettiği zaman sözünde durmaz. Üçüncüsü, emanet edildiği zaman hıyanet eder. Dördüncüsü, davalaşınca haddi aşar. Bazı rivayetlerde antlaştığı zaman anlaşmayı bozar şeklindedir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Kalpler dört çeşittir. Birincisi pürüzsüz ve içinde parlak kandil yanan kalp. Bu müminin kalbidir. İkincisi içinde iman ve nifakı bir arada bulunduran karışık kalp. Bu kalbin içindeki iman tatlı su ile beslenen bakla gibidir. Nifak ise kalbin içinde kan ve irinle beslenen çıban gibidir. Bu iki maddeden hangisi galebe çalarsa kalp onun hükmü altına girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bu ümmetin münafıklarının çoğu Kur'an-ı Kerim okuyucuları arasındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Bu ümmetteki gizli şirk yani nifak, parlak kaya üzerindeki karıncanın ayak sesinden daha gizlidir. Huzeyfe radıyallahu anh der ki, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir kişi söylediği bir söz yüzünden ölünceye kadar münafık sayılırdı. Şimdilerde ise ben bu sözleri her birinizden günde onlarca defa duymaktayım. Alimlerden biri şöyle der. İnsanlar içinde münafıklığa en yakın olanı kendisini münafıklıktan beri gören kişidir. Huzeyfe radıyallahu anh der ki, günümüzdeki münafık sayısı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki münafıkların sayısından daha çoktur. O zamanlar münafıklar kendilerini gizliyorlardı. Şimdi ise münafıklıklarını açıkça gösteriyorlar. Bu nifak imanın sadakati ve kemaliyle bağdaşmaz. Ona zıt ve gizlidir.
Ondan en uzak olanlar nifaktan korkup çekinenler, en yakın olanlar ise kendisini nifaktan uzak görenlerdir. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh derler ki, İnsanlar günümüzde münafıkların kalmadığını söylüyorlar. Ne dersiniz? O şöyle der. Eğer münafıkların tamamı ölmüş olsa yollar ıssız hale gelir ve ürküntü duyardın. Yine Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh veya başka biri der ki, eğer münafıkların kuyruğu olsaydı yeryüzünde ayaklarımızı basacak yer bulamazdık. Bir gün Abdullah bin Ömer radıyallahu anh birinin Haccac'ın aleyhinde konuştuğunu görür ve ona der ki, acaba Haccac senin konuştuklarını duysa onun hakkında söylediğin şu sözleri yine söyler miydin? Adam hayır diye cevap verince Abdullah bin Ömer radıyallahu anh der ki, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında böyle davranmayı münafıklık sayardık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, dünyada iken iki yüzlü olanları Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ahirette iki dilli yapar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, insanların en şerlileri birine başka yüzle, diğerine ise başka yüzle gelen iki yüzlü kişilerdir. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh derler ki, bazı insanlar bizim münafıklık endişemiz yok diyorlar. Ne dersiniz? Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh der ki, vallahi münafıklıktan beri olduğumu bilmek benim için yeryüzünün altın ile dolmuş olmasından daha sevimlidir. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle der. Dil ile kalp, gizli ile açık, giriş ile çıkış arasındaki ihtilaf ve uyuşmazlık nifak alametidir. Bir zat Huzeyfe radıyallahu anh'a der ki, ben münafık olduğumdan korkuyorum. O şöyle der, eğer münafık olsaydın münafıklıktan korkmazdın. Zira münafıkların nifak endişeleri yoktur. İbn-i Ebi Müleyke rahmetullahi aleyh şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından yüz otuz, diğer bir rivayete ise yüz elli kişiyle görüştüm. Hepsi de nifaktan korkuyorlardı. Rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile birlikte oturuyordu. Sahabe-i kiram birinin adını andılar ve onu fazlasıyla övdüler. Tam bu esnada sözü edilen kişi geldi. Yeni abdest aldığı için yüzünden sular damlıyordu. Adamın ayakkabıları elindeydi ve alnında da secdeden kaynaklanan alamet vardı. Dediler ki, ey Allah'ın Resulü, sana sözünü ettiğimiz kişi işte bu.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, yüzünde şeytanın bir lekesini görüyorum. Adam geldi, selam verip topluluğun yanında oturdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem adama dedi ki, Allah aşkına sana soruyorum. Buraya girdiğinde içinden bunlar arasında benden daha hayırlısı yok diye bir şey geçirdin mi? Adam, vallahi evet geçirdim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duaları arasında şu da vardı. Allah'ım, bildiğim ve bilmediğim şeylerden dolayı senin affını istiyorum. Sahabe-i kiram ona sordular. Korkuyor musun ey Allah'ın Resulü? Buyurdular ki, nasıl emin olabilirim ki? Kalpler Rahman'ın iki parmağı arasında ve onları dilediği gibi evirip çevirir. Yüce Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur. Halbuki o gün onlar için Allah tarafından hiç hesaba katmadıkları şeyler ortaya çıkmıştır. Müfessirler derler ki, insanlar bir takım ameller işlerler ve onların hasenat olduğunu zannederler. Fakat onların kıyamet günü kötülük kefesinde olduğunu görürler. Seriyyüs Sakati rahmetullahi aleyh der ki, bir kişi her çeşit ağacın olduğu ve ağaçlar üzerinde her cins kuşun bulunduğu bir bahçeye girse, burada bulunan kuşlar tek tek kendisine selamun aleykum ey Allah'ın veli kulu diye kendisine selam verse, o kişinin de kalbi huzur bulup buna yatsa, onların eline esir düşmüş sayılır. Yukarıda naklettiğimiz hadis-i şerifler ve büyük zatların sözleri, nifakın ve gizli şirkin çok incelikleri bulunması sebebiyle meselenin ne kadar ciddi ve tehlikeli olduğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla kimse kendisini bundan güvende göremez. Meselenin inceliği ve tehlikenin büyüklüğü sebebiyle Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisinin münafıklar arasında bulunup bulunmadığını Huzeyfe radıyallahu anh'a sorabiliyor. Ebu Süleyman Eddarani rahmetullahi aleyh der ki, sultanların birinden bir söz duydum ve ona itiraz etmek istedim. Öldürülmemi emredeceğinden korktum. Aslında ölümden korkmuyordum. Fakat asıl korkum tam ölüm esnasında diğer insanlara karşı üstünlük duygusu taşıma korkusuydu ve bu yüzden itiraz etmekten vazgeçtim. Bu tür nifaklar imanın hakikati, sadakati, kemali ve saflığı ile çelişir. Fakat imanın aslı ile çelişmez. Nifak iki çeşittir. Birincisi insanı dinden çıkarır, kafirlerin arasına sokar ve ebediyen cehennemde kalanların arasına katar. İkincisi, sahibinin bir süre cehennemde kalmasına ya da yüksek derecelerden aşağı düşmesine ve sıddıkların derecesine erişememesine sebep olur.